Hayri Sezgin birinci tur için mindere çıkıyorlar.
Ahmet Ak şu anda rakibine verdirdiği ihtarda kilidi uyguladı ve iki puan daha aldı güreşçimiz. Evet, iki puan daha geliyor güreşçimize. Bir an köprüde bıraktı rakibini ve sürekli puanlar. Şu anda durum ona üç güreşçimiz. Karşılaşmanın bitmesine bir dakika on beş saniye kala önde. Evet, güreşçimize deminki hareketlerinden dolayı iki puan daha işaret edildi. Şimdi karşılaşmanın bitmesine elli beş saniye var. Macar güreşçi çift almak istedi. Güreşçimiz boyundurukla karşılık verdi ve karşılaşma da on iki üç güreşçimiz önde. iki bir lik bir ihtar avantajı da var güreşçimizin. Evet, Macar güreşçiye bir ihtar geliyor. yirmi altı saniye var karşılaşmanın bitmesine. Güreşçimiz rakibini yerde istiyor. Macar Tiyaniç hemen bundan kurtuluyor. Ahmet Ak karşılaşmayı böyle bitirirse ki bir puan daha alıyor. Karşılaşmanın bitmesine on saniye var. Durum on üç üç oldu. iki puan daha geliyor güreşçimize bu güzel hareketiyle. Evet, on beş üç oluyor karşılaşmanın bitmesine beş saniye var ve güreşçimiz dördüncü tura yükseliyor. Macar Tiyaniç'i yenerek karşılaşmanın bitmesine beş saniye olduğu için Tiyaniç'in yapacağı fazla bir şey yok. Tek dalıyor. Evet ve karşılaşmayı güreşçimiz on beş üç sayıyla kazanarak dördüncü tura yükseliyor. elli yedi kiloda Ahmet Ak dördüncü tura yükselen ilk güreşçimiz oluyor. Necmi Gençalp.